Bugün arkadaşlar hesabımızı üç yüz destansı yapacağız. Şu an videoyu izleyip like atan abonelerim için gelsin. Ananı satayım. üç yüz destansı yaptıktan sonra çerçevemizi alacağız. Tamamen kız profiliyle erkeklerin lobisine gideceğiz. Erkekleri trolleyeceğiz. Arkadaşlar ben noktaya koyuyorum. Ben daha fazla dayanamayacağım. Çerçeve.
Üç oy.
<laughs> Gördü gördü gördü.
<laughs> üç yüz lan ama. Saygılar abla. Saygılar. Şöyle bir eğilelim abla. Yanlış oldu sana, kusura bakma.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Jezzy. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar hesabımızı üç yüz destansı yapacağız. üç yüz destansı yaptıktan sonra çerçevemizi alacağız. Tamamen kız profiliyle erkeklerin lobisine gideceğiz. Erkekleri trolleyeceğiz. Emoji falan kapacağız. Firavun falan çekeceğim. Ya var ya, manyak bir video olacak. Ama ondan öncesinde sandıkları açmadan önce gördüğünüz gibi e, Fox App'in sponsorumuz Fox App'inden U C'mizi alacağız. Ondan sonra sandık açılımına başlayıp hesabımızı üç yüz destansı yapacağız. Yapacağız. Şimdi yapacağız. Şöyle öncelikle hemen şöyle sitemize girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fox App'in U C'ler bayağı uygun da güvenilir. Anlık yükleniyor zaten. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Biz de zaten buradan dokuz bin dokuz yüz U C'mize hemen yükleyelim şöyle. Evet, şöyle U C'miz yüklendi arkadaşlar. U C yükledik. Şimdi gelelim sandık açılımına. Bildiğiniz üzere zaten Mythic Force sandığımız geldi. Hemen Mythic Force sandığımızdan destansılarımızı alacağız. Ama ondan öncesinde şöyle bir bakalım bizim kaç destansımız var. Şuradan şöyle diyelim hemen. Destansı gösterişe geldiğimizde şöyle baktığımızda tamı tamına dört tane destansıyı aldıktan sonra üç yüz destansı oluyoruz arkadaşlar. Öncesinde şuraya girdiğimizde buradan zaten bir puanımız var. Şu puanla zaten beş yüz parayla bir tane destansımı alıyorum. Baba bunu aldık, çok güzel. Bunu aldıktan sonra geliyor geriye geriye üç tane üç tane kalıyor arkadaşlar.
Konuşamadım, dilim sürçtü.
Tamam, şimdi buradan da hemen hızlıca Mythic Force'umuza girelim arkadaşlar. Aga şansımız bol olsun. Burada direkt hızlı bir şekilde arkadaşlar direkt alacağım. Burada zaten gözüküyor mu? Ekranda direkt gözükür herhalde. Küçültmeme gerek yok. Hemen burada hızlıca serice sandıklarımızı açalım arkadaşlar. Bismillah dedik, başladık. Güzel bir başlangıç yaparsak zaten şuradan bir destansıyla başlatırsak çok güzel olur ya. Harbi diyorum, çok güzel olur. Şöyle hızlıca sandıklarımızı açalım dedik. Baş verdi. Güzel bir baş aldık. Gelir mi bir destansı? Bence gelir. Hemen şöyle deri devam edelim. Evet, şöyle bakalım. Ben de ekrandan izleyeyim sizlerle birlikte. Gene ne geldi? Gene güzel bir baş geldi bize. Güzel. Hemen hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Seri seri açalım. Daha trol var. Trol yapacağız daha. Daha trollere gireceğiz. Oğlum bari bir şey kırmızı parçacık ver manyak. Ben direkt animasyonu geç yapayım hatta ya. Bir onlu, bir onlu da animasyonu geç dedik. Lucky bu şanstan gelmişti herhalde değil mi? Aynen, fulllemişiz orayı, şanstan geldi. Devam edelim arkadaşlar. Daha U C'miz bol. U C'miz bol. Sıkıntı yok. O zaman şöyle bir onlu daha vuralım. Haydi buradan ne verdin? İyi güzel. İyi güzel. Lucky dönmeden herhalde verdi. Yok, Lucky'yi doldurmuşuz. Şanslı. Aa, bir dakika bir dakika. Buradan da daha bir tane Lucky alacağız. Şuradan da bir Lucky'mizi alalım. Şöyle. Bu arada kaç parçamız oldu? Kaç taşımız oldu? altı. iki tane başlık alsak beş beş on. Bir tane de set alsak yirmi. Bize toplamda yirmi parça lazım arkadaşlar.
Şöyle devam edelim. Buradan güzel bir lucky. Oy, materyal aldık bu arada. Oğlum ne çıktı lan? Aa, Uzi çıkmış. Oğlum materyal veriyor muydu lan? Veriyor değil mi? Ha, buradan çıkınca veriyor. Satın aldığımız zaman sendeki diyor vermiyor. Tamam tamam, şimdi anladım. Neyse devam edelim arkadaşlar şöyle. O zaman tamam, bir onlu daha vuracağım. Bundan sonraki onluyu Sajex kardeşim senin için vuruyorum. Sajex için kardeşim senin için yapıştırdım. Olsun olsun, lucky geldi. Olsun, taş verdi. Oğlum şanslı doldurmuşuz ki burada, ondan verdi. Neyse kardeşim bunu saymıyorum. Sajex bunu saymıyorum. Bir tur daha senin için vuruyorum. Ananı satayım. Oğlum biz Sajex kardeşim iyi ballısın ha. İyi ballısın vallahi. İyi şans var sende. Neyse bir tane de kendim için vurayım. Bakın benim şansım ne kadar var. Lan ne zaman şansımız oldu ki? Neyse şöyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar sizler de bir beğeni, bir like butonlarını asılalım şöyle arkadaşlar. Şu an hem yayını izleyip hem de güzel yorumunu bırakanlar için güzel bir onlumuzu vuruyorum o zaman. Kalbi güzel kardeşlerim. Biliyorum o şansı bana getirttirdiniz. Hissettim. Ay ya ben biliyorum ya. Vallahi ben biliyorum. Okuyorum bu oyunu ya. Şöyle çıktık. Geldik, on parçamız var. Kaldı on parça. on parça daha lazım. Şöyle bir onlumuzu daha vurduk arkadaşlar. Ne geldi? Baş geldi. O zaman bunu da o güzel parmaklarıyla, şöyle narin parmaklarıyla şu an video izleyip like atan abonelerim için gelsin. Onlar için vuruyorum kardeşim. Geldi.
Bir duş alın gelin bence.
Ondan sonra bir daha gelin like at. O zaman şöyle yapalım. O zaman videoyu izleyip abone olan, yeni abone olan kardeşlerimiz için şöyle bir onluyu vuralım. Abi ne vurduk be, ne vurduk be. Abi yok, olmuyor. Başaramadık.
Neyi başaramadın ama?
Bunun bug'ını bulmamız lazım. Neyse biz bir devam edelim. Aklıma güzel bir şey geldiğinde vuracağım. Güzel güzel bir parça daha aldık. on bir parça oldu. Buradan da otuz üç birleştirirsek. Devam arkadaşlar. Daha yedi bin U C'miz var. Çok. Ay ne diyorsun? Hemen şöyle geliyorum. Bir iptal. iki üç iptal yaptık. Buradan da bir, bir vurduk. Ne geldi? Baş geldi. Sıkıntı yok. on üç parçamız oldu toplamda. otuz üç de sayarsak oradan da birleştiririz. Bir parça daha alacağız. Devam edelim artık kardeşim, bizi bitirdin be. Ver be artık be. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Aha güzel, on dört oldu değil mi? on dört oldu. Devam edelim. Daha altı bin, altı bin U C'miz var. Tamam on beş oldu. Çok güzel. Devam edelim. Güzel güzel, on altı oldu. Lan oğlum ne oluyor lan? Buradan da verirse anasını yani ha. Verdin. Oha güzel, iki tane parça verdi. on beş on altı. Devam. Devam arkadaşlar. Son dört parça lazım. Gelmedi. Devam edelim. Güzel. Son üç parçamız. Son üç parçamız. Kardeşim alacağız onu ya. Onu alacağız ya.
Buradan gelir mi bir parça? Güzel. on yedi, on sekiz. on sekiz kaldı iki parçamız. Oğlum vallahi heyecanlandım. Yemin ederim heyecanlandım arkadaşlar ben de. Vallahi ilk defa hesabı üç yüz destansı. Vallahi çok heyecanlıyım ya. Ay, hadi ver artık ama. Ver artık. Kardeşim verdin oradan artık bir tane bize. Güzel. Oğlum, oğlum son bir kaldı lan, son bir. Ay, sadece şansı vardı. Canım editörüm kardeşim benim. Senin için o zaman. Senin o güzel şansın için vurdum. Geldi.
Sağ abdest al.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gelmedi. Lan son bir parça ver artık şunu ama oyun. Tamam, buraya kadar güzel. yirmi parça yaptık mı? Yaptık kardeşim. Şuradan parçalarımızı birleştirelim. Şöyle bir tane aldık. Kaldı mı? Kaç parça? Şöyle yirmi parçamız. Aa, on dokuz. Baga girdi lan. Ha tamam, yirmi. Tamam. Şöyle güzel bir başlıkları alalım önce. Şu başlığı bir alalım. İki kafalı aldık. Şu bir. Kardeşim son iki tane. Abi çok heyecanlıyım. Yemin ederim çok heyecanlıyım. Şu başlığı da alalım. Şu başlığı da alalım. Ananı satayım. Oğlum çok heyecanlıyım. Allah çarpsın çok heyecanlıyım. Kardeşim bir de buradan şu güzel emojili. Bunu da aldık mı? Ay oğlum ben niye heyecanlandım bu kadar? Chat açıyorum. Açıyorum. Açtım. Kardeşim şöyle aldık mı? Aldık. Şöyle geldiğimiz zaman lobiye. E üç yüz destansı olmadı. Oğlum ne alaka? üçte bir dakika. Ünvan. Oğlum bir dakika şimdi. Ha, e yanda çıkmadı. Ne alaka? Allah çarpsın aklım çıktı. Neyse arkadaşlar kendimizi şöyle bir tebrik edelim. Tebrik edelim. Evet şöyle üç yüz destansımızı aldık. Abi hemen çok vallahi takacağım, çok heyecanlıyım ya. Şunu da bir paylaşalım önemli anlarımızda. üç yüz destansı. Şunu payla paylaşsana. Paylaş. Kardeşim paylaş. Daha trole gideceğiz. Trol yapacağız daha. Lobi trol yapacağız. Ay arkadaşlar vallahi çok heyecanlandım. Şöyle nereden kardeşim hemen şöyle takalım. Ünvanım. Şu bir görelim, ondan sonra geri çıkaracağız. Lan çerçeve nerede? üç ananı satayım. Oğlum. Çok iyi oldu be. Vallahi ilk defa bir hesabı böyle üç yüz destansı yapıp ellerimle çerçeveyi taktım ya. Abi ben bir şey demiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir üç yüz destansımızı çıkaralım. Tamam şimdi bir baba gider. Baba nereye gider? Baba lobi trole gider. Erkoların yanına gideceğiz. Kendimize bir hanımefendi profilimiz var zaten şöyle tamamen. Ya burayı göremiyorlar. Bura kapalı da. Şöyle narin mi narin ee, kıyafetimiz var tamamen. Arka planı falan kaldırdım. Ondan sonra silahları falan kaldırdım. Kız profili. Tamamen kız profili arkadaşlar. Şöyle bayrağa bir girelim. Oğlum vallahi çok heyecanlıyım ya. Şöyle destansı gösteriş şeylere girelim. Tamam mı arkadaşlar? Destansı gösteriş erkeklerin yani. Öyle vurmaymış. Tamam buna bir gidelim. Şöyle buna bir gidelim.
Bana bak de.
Şöyle bir emoji yapalım.
Oğlum Gamze.
Merhaba abi.
Ama abicim bir saatte yapman gerekmiyor mu?
Bana yürüyor.
Abi şimdi ben e, ben neler yapıyorum biliyor musun?
Atacak çocuğu. Bak kesin atacak. Şimdi atacak çocuk. Kardeşim emoji yapalım.
Evet biliyoruz.
Şöyle bir emoji daha yapalım.
Şimdi abi ben tatil bir tatil günlerim olduğu için bir kahve içiyorum.
Ben de yok.
Sabaha kadar uykuda duruyorum.
Bu bende yok diyor.
Rank kasıyorum.
Uy, kapışıyor benimle. Kapışıyor. Çok iyi, çok iyi.
Vallahi mı?
Şöyle ne yapalım?
Ee, ben uyumayı sevmiyorum ya.
Şöyle ne yapalım?
Peki oyun oynayacağına dersleri çalışsan çok güzel olmaz mı?
Şöyle bir emoji daha yapalım.
Efendim abi.
Hani tatil ya, oyun
Oğlum hadi benimle ilgilen ama.
Ha,
oynayacağına dersleri yapsan, ödevleri falan.
Tamam neyse biz buna son vuruşumuzu yapalım arkadaşlar.
abi zaten birinci dönem bitti.
Son vuruşumuzu yapalım. Şöyle.
Sen de haklısın ya.
Şöyle firavunumuzu çekelim.
Kaçıncı gidecek? Ben de bir emoji yok.
Ondan sonra şöyle bir oturuş.
Vallahi yok, billahi yok.
Hemen üç yüz destansımızı takalım şöyle. Tam zamanı, tam zamanı üç yüz destansı nerede?
Bayağı video çekiyorsan.
Kabul etsene Gamze, sana da attım.
üç yüz destansımızı taktık. Ay.
Abi ya senin adın ne abi?
Ananı avradını.
Oy.
Sen de yayında mısın?
Oy. Adamın aklını aldım ya.
Yazsana bir. Yayın veya video kaydı.
Abi kendi destansı gösterici var.
Arkasına gidelim.
Gamze bana böyle destansı emoji yapsana.
Destansı gel. Destanslı gösterişi var diyor. Kafayı yersin ya.
Kim gelecek bekliyor.
Abi senin adın ne?
İsmim Burhan abi.
Oğlum kaçalım mı söyleyelim mi ya?
Heh, Burhan abi.
Kaçalım mı söyleyelim mi? Alo selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, bağırma ya.
Agam biraz şaşır, şaşırdınız mı? Yani garip geldi mi? Bir tepkiyi alalım şöyle. Ama Taha baya bir şaşırdı kanka. Taha baya bir şaşırdı.
<laughs> Sesin tanıdık geldi bana ya.
Vallahi bir anda şey kulağım çınladı da.
Efendim? Adamsınız.
Sesin biraz tanıdık geldi.
Sesim mi tanıdık geldi? Sence ben kim olabilirim kanka?
He.
Sence ben kimim? Şöyle bir bir, bir, bir tüyo vereyim.
Aa,
Victor diyelim. Victor diyeyim ben sana.
bitti.
Pusucusun.
Kim
Pusucu, aynen pusucu. Yayıncılara pusu atıyor. Yayıncılara pusu atan böyle. Toki'de. Yayıncılara pusu atıyorum. Ghost.
Lolo, Lolo kasap vardı bir tane.
Yayıncıları ghostluyorum. Pusu atıyorum.
Bir dakika, aklımdan bir tane şey geçiyor ama YouTuber musun?
E zaten şu an YouTube videosundayım agam.
Ee, abi sesin çok tanıdık geldi de.
Ben sana işte kabul kabul et.
Jay-Z diyeyim. Jay-Z diyeyim. B B R X Jay-Z'ydi önceden. Jay-Z.
Bir dakika vallahi de.
Sanki tanıdık geliyor. Bir şey diyeceğim. Sen şöyle bir kırmızı kafa takmıyor muydun?
Aynen.
Palyaço kafası.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim.
Tamam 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 ben seni izliyorum izliyorum izliyorum. Hatta nerede o kafa?
İzleyin eyvallah. Eyvallah.
Abi abi abi
Efendim, efendim.
Tamam.
benim, ben sana istek attım, kabul etsene.
Abicim bu benim hesabım değil ama. Bu benim kendi hesabım değil.
Tamam şimdi bak, sen bana o zaman popülerlik at, sana helal olsun desinler, bağış yaptı desinler.
Şu an yayında. Yayında mı? Şey, e, şu an mı atayım?
Yani böyle güzel bir büyük popülerlik attı çünkü benim dört seviye olmam lazım ya.
Videoda mısın yayında mısın?
Normal. E, şu an videodayım.
Ha.
Aynen kankam.
Yayınlanma ihtimali var mı?
Aynen. Şu an videodayım. Yarın izlersiniz. Jezzy yazdığınız zaman YouTube'a, YouTube'da izlersiniz. Yarın değil de bir sonraki gün büyük ihtimal yayınlanmış olur bu video.
Tamam.
Oradan izlersiniz.
Ee, abi
Tamam.
Abicim ama hesap benim değil.
senin o zaman
Hesap benim değil o yüzden. Tamam mı Taha'cığım? Benim kaçmam gerekiyor. Daha ben lobilere gideceğim.
ben hesabın adı ne?
Videodayım. Benim hesabım Jezzy.
Tamam Allah'a emanet.
Jezzy. Tamam mı?
Tamam tamam Allah'a emanet.
Nasıl yazılıyor?
Yazsana, yazsana istek atayım yazsana.
Abone olurum şimdi.
Tamam, ben sana buraya yazıyorum. Buradan e, şey yaparsın, tamam mı? Bakarsın. Şöyle yazdım.
Tamam.
TikTok'ta da YouTube'da da böyle yazdım mı çıkar. Tamam mı? Öptüm sizi. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Abi abi herkes bir diyeceğim.
Vallahi kaçtım, yemin ederim kaçtım. Daha bekleyenler var. Şöyle gidelim. Aa dur bir dakika bir dakika bir dakika. Geri şeyimize girelim arkadaşlar. Şöyle hemen seriden şunu da çıkar.
Two hours later.
Hıy polis, bunu geç. Güzel bir destansı lazım. Güzel. Aha yetmiş beş seviye kesiyor. Alır mıyız? Şöyle bir gidelim. Hesabına bir bakalım diyeceğim. Kesiyor, kesiyor.
Gamze Hanım hoş geldiniz.
Bunun hesabı iyi mi ki ya? Şöyle bir bakalım. Yok agam boş. Boş hesap. Lan bu daha yeni geliyor lan. Aldık aldık. Alo. Daha yeni geliyor şaka gibi. Aldık agam aldık. Günaydın. Günaydın P U B G. Aldık taktık bile, senin haberin yok ya. Aga şuradan bir destansı, bir destansı. Aha. Aha. Değil de bazit.
Ya hayır ameliyat Gamze hoş geldin.
O Gamze hoş geldin. Bize bize ama yamına yamına bize.
Böyle şöyle bir hello everyone atalım. Hello.
Dur bir dakika.
Hi everyone.
Merhaba merhaba hoş geldiniz.
Hayır van, hayır van.
Gamze Hanım nasılsınız? İyisiniz? Gamze Hanım emoji yapmaya ne gerek var ki?
Evet. İyiyim siz. Allah çok şükür biz de idare edin.
İyiyim teşekkürler Gamze Hanım. Ne yapalım biz de iş güç uğraşıyoruz işte.
Selam emojim. Selam emojim bu benim.
Ne yapalım hayata devam, savaşmaya devam işte.
Tamam.
Selam emojim bu benim.
Peki e, yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
Ee, İstanbul.
He, selam emojim bu benim. <laughs>
İstanbul siz.
Belli oluyor.
İstanbul. Siz? Valla biz Ağrı, Elbir, e, Teparız,
Oo güzel.
Güzel.
Teparız köyünü biliyorsun. Ağrı'ya bağlı.
<laughs> Hayır duymadım. Gitmedim daha önce. Gitmedim daha önce.
Hayır duymadım, gitmedim daha önce.
Gitmedim daha önce diyorum.
He. Ve Ağrı'yı duymadıysan dağını duymuşsundur kesin de. İşte biz Ağrılıyız. E,
Dağını duydum. Dağını duydum kardeşim. Aynen.
o benim benim he benim Türkçe bitti, biraz siz konuşun. <laughs>
Şiven, şiven çok iyiydi. Şiven çok, şiven çok iyi.
Valla Türkçe bitti, biraz siz devam edin.
Şiven çok iyi.
Ey Gamze Hanım.
Şiven çok iyi.
E, Şiven çok iyi.
<laughs>
Şiven?
Valla şive şiven de bir Türkiye'ye gidiyor, bir Türkiye'ye gidiyor.
Şiven çiye? Şivan Perver.
Karışıyor. Siz orada susar mısın kanka? Sen niye konuşuyorsun?
Ay kavga ediyorlar, kavga ediyorlar.
Allah Allah.
Bekle zaten zor zor konuşuyor. Bekle düzelteyim onu.
Ama emoji kapışmamız lazım.
Zaten moralim bozuk.
Emoji kapışmamız lazım.
<laughs> Ne oldu sevgilin, sevdiğin kız abi mi dedi sana? Ne oldu?
Ne diyelim, ne diyelim?
Bu size, Gamze az önce aşkım dedi bize.
Oğlum emoji.
Size değil bana dedi.
Ne dedi? Aa, aa,
Yalan,
Bana aşk,
aa,
yalan.
bana aşkım dedi.
Bak Gamze'nin elindeki sopayı görüyorsun değil mi?
Sopayı görüyor musun?
<laughs> Afiyet olsun kanka. Aha valla aynı o şekilde sopayı görüyorum.
Bak beleş.
Hah Gamze çok güzel cevap oldu ona.
Hadi emoji.
<laughs>
Sen de bana, sen de.
Gamze elin naziktir, bir şey olmaz.
Belki biraz
Sen de bana manalı emoji yap diyeyim.
diğer odada utan kendini.
Ha.
Manalı emoji yap.
Nana elbise de cevap verdim öyle. Edim Mecbur Gamze elin naziktir, bir şey olmaz.
Sen de sen de bana manalı emoji yap.
Sen de bana bana bana
Sino manalı emojini yapsana sen sen.
Oo, öyle diyorsun.
Oo.
You're gonna die, Cloud.
Dur ben de bir düşüneyim.
Oo.
Tamam artık konuşmayla kavga yok şeydi.
He, tamam.
Emoji ile kavga olacak. <laughs>
Ha, öyle mi diyorsun?
Ya.
Dur sana
Bak Gamze Gamze'den
Erdem ne biz?
güzel.
bak bak ne yapıyor. Bak bak.
Emoji ile edelim. Kavga.
Heh. Aynen böyle oldu. <laughs> Emoji ile daha mantıklı oluyor.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Lan Gamze.
Erdem işte bir beşim.
Heh, yapa yapa bu emojiyi yap.
Erdem.
Gamze bak onun bu emojiyi yanlış yaptı aslında.
Arr, Gamze.
Oğlum ne yapıyor bu? Hırlıyor hırlıyor.
Bak sen o sopayı gösterdin. Bak ben de bunu gösteriyorum sana bak.
Oo. O da vardı, o da vardı, o da vardı da yoktu. O zaman başlıyorum ben ya. Başlayayım mı bunlara?
Ya.
Bir şov yapayım.
Al sana gül.
Lan ama Gamze'nin hesabında da bayağı bir şey var ha. Gamze göstermiyor ama. <laughs> Ya bu mükemmeliyetçi ünvanı nedir?
<laughs>
Hele bakayım. Yok.
Bunda şimdi üç yüz destansı da var.
Oy!
Gamze şu an bize terör yapıyor. Farkındayım ama.
Ne satıyor?
Hazırım da. <laughs>
Lan Gamze.
Dur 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 dur. Asıl bombayı vereyim, asıl bombayı vereyim.
Lan Gamze.
Gamze yayın mayında değilsin değil mi? Rezil olacağız ha.
Dur bir sabah fakir sofya beşim ama param ben şermeli mehmet.
Allah çarptın, Allah çarptın. Bak kaldıktılar.
Gamze belki yayın mayını da şermeli olsa neyce?
Hele bak mı tarama
üç yüz
Ben tarama gun koy üç yüz
yok mu?
Allah.
destansı yok ya.
Aa, üç yüz
Lan oğlum bu hesap nasıl üç yüz destan?
Gamze yayın
Hey diğerleri boşmuş. Ben fark etmedim, kapalı sandım. Lan Gamze hayallerimizle oynadı.
Gamze yayın mayın açıyor mu?
Agalarım selamünaleyküm.
Oy oy oy.
Kral
Aha.
Lan amına koy.
selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Kral vallahi sohbetiniz çok iyiydi bu arada ya.
Oğlum. Eyvallah kral, sen ismin ne senin?
Benim ismim mi? Jezzy.
Gamze.
Ben <laughs> Doğru bu arada.
Jezzy.
Şu an şu anlık şu anlık Gamze kanka. Şu anlık Gamze.
Şu anlık Gamze. Peki video falan çektin mi?
Aynen kanka. Ya şu an videoda tabii müsaadeniz olursa. Zaten abes bir şey yoktu ortada da. Çok güzel sohbet vardı.
Sıkıntı yok kral.
Şeyin valla o konuşan kimdi az önce? Şivesi çok iyiydi ya.
O bendim kral. Bazı.
Sen, Bazı mi? Kral valla bu çok iyiydi ya.
Eyvallah sen.
Öyle hesabı üç yüz destansı yaptık işte.
Canım razı.
Öyle bir dedik lobi trol, emoji trol falan yapayım dedim. Video çıkaralım dedik.
Vallahi vallahi emeğine sağlık da bu profil var ya.
Güzel oldu.
Aa,
<laughs>
şey Musa dedi de ha kesin üç yüz destansıdır da hiç çıkartamadım.
Profil ama orijinal olmuş değil mi? Güzel olmuş.
Ha vallahi çok hani hiç şey olmuyor. Hiç belli etmiyor yani.
Belli etmiyor oğlum.
üç yüz destansı.
Yapıyorum bu sporu kanka. Vallahi yapıyorum bu sporu ya.
Ha vallahi yapıyorsun emeğine sağlık.
Yo ben biliyordum ama aslında üç yüz destansı olduğunu.
Harbi mi?
Sen bildin de sen sonradan bildin zaten çıkardı.
Vallahi biliyordum. Nasıl? Değil mi? Değil mi?
Adam adam anladı ya. Dedi ya zaten üç yüz destansı çıkarır şimdi dedi. Ya şey paylaşsam müsaadeniz var değil mi yani paylaşmama sıkıntı olmaz değil mi?
Vallahi kral emeğine sağlık.
Videoda paylaşsam.
E, tamam bari TikTok'tan paylaşacaksın kral.
Yok keyfine biz de izle, biz de izle.
Yok YouTube'da. YouTube'da kanka.
Ha, YouTube'da isim ne?
Ben tamam yani.
Hani benim TikTok'ta var, YouTube'da var.
İsim ne?
Benim ismim Jezzy.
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 Jezi.
Ben tanıyorum ama hani
Ben normalde pusucuyum. Victor'um ben. Kırmızı saç böyle kırmızı takıyor.
He şu. He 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 he.
Yayıncılara pusu atan.
Bu tanıdım ya.
He, tanıdım ya.
He tanıdım ya.
Şu e, bazen bisikletlerin üstünde bekliyorsun
Şu e, bazen bisikletlerin üstünde bekliyorsun
Ha, aynen.
Toki'nin
Toki'nin içinde.
Aynen aynen kanka o benim.
Bak oyunda denk geldi. Bu yetmiyor bir de lobiden denk geldi.
Ya vallahi hiç hiç beklemezdim ha.
Vallahi kanka öyle YouTube'a öyle bir içerik çıkaralım dedik.
Ya senin senin videoların
Ya senin senin videoların ne güzel
Ulan inşallah Allah emeğini boşuna
ne güzel çekiyorsun.
çekiyorsun ya. Ha
çıkarmaz.
Bazı kızlar var e, şeyde canlı yayında bile onlara pusu attığında var ya.
bazı kızlar var e, şeyde canlı yayında bile onlara pusu attığında var ya.
A- aynen aynen. Çoğuna pusu atıyorum ya.
Ya ne biçim çığlık atıyorlar var
He.
Atıyorlar var ya.
ya.
Eyvallah cansın kral.
Anasını.
Kral videodaki şu an videodaki video, video izleyenlere bir şey demek istiyor mu ya?
Ya
Baz, bazı efendim?
söyle kral söyle.
Var jezi şey
Şu videoya izleyenlere bak ne diye ne diyeyim biliyor
Anasını yaptıkları Türkçe fazla yok zaten
Bir şey, bir şey
musun?
ama.
diyor mu kral biz video izleyenlere? Bir mesajın var mı?
Söyleyeyim mi bak. Var var.
Söyle bol bol takip etsinler, videoyu beğensinler.
Abone olsunlar.
Yoksa böyle olmaz.
Adamsın, adamsın. Duydunuz arkadaşlar. Bol bol abone, bol bol beğeni.
Arkadaşlar bol bol like.
Bol bol like. Like'ı da unutmayalım.
Bu adamın emeği boşuna gitmesin, o kadar uğraşıyor.
Ha.
Adamsınız. Vallahi adamsınız ya. Kralsınız.
Vallahi.
Je- Jezzy'nin üzerinde e, yani Toki'de ondan üstün göremezsiniz, haberiniz olsun.
Jezzy'nin üzerinde e, yani e, Toki'de pusucu ondan üstün göremezsiniz, haberiniz olsun.
Adam, adam. Konuşuyor adam ya. Ağzından bal akıyor. Bal, bal.
Hele hele o kırmızı saçı var ya, hele o kırmızı sa- saçı takınca yani korkulur.
Sen kralsın. Kral vallahi çok teşekkür ettim.
Ben kaçayım gideyim
Biz teşekkür
Ne
birkaç daha trol
ederiz.
demek kral, baş tacısın.
yapayım. Eyvallah kral. Allah'a emanet.
Tamam kral, kendine bak, Allah'a emanetsin.
Allah'a emanet. Siz de görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah, sağ ol.
Görüşürüz, seviyoruz sen abi.
Adamsınız. Adam adam. Hemen şöyle bir bayrak daha girelim. Şöyle güzelinden güzelinden. Şunu da çıkaralım agam. Paydar dur videodan paydar. Şöyle aha bir lobiye girdik. Şöyle bir lobiye girdik.
Gamze hoş geldin.
Hoş buldum diyelim. Şöyle hoş buldum.
Hello Gamze mik var mı?
Yemek yiyorum. Yemek yiyorum.
Mükemmeliyetçi diyorsun.
Yemek yiyorum.
Kombin halis mi ya?
Açayım. Açayım birazdan.
Yemek yiyorum açayım birazdan. Tamam tamam sorun yok ya. Keyfine göre. <laughs> Klasik Gamze emojilerinden.
Şöyle birkaç emoji yapalım.
Oy Harley Quinn.
Oy!
Severiz.
Harley Quinn. Oy! Yaptı işte, aradığım aradığım bu aradığım.
Krypton Kaybol kafası mı?
Tavayı yersin şimdi kafana konuşma. Emoji yapıyoruz, görmüyor mu lan? Emoji görmedi galiba.
Ya Gamze.
Emoji yapmıyor mu? Emojileri görmüyor oğlum.
Kim ya? Senin emojiler hızlı bitti.
Emoji hızlı mı bitti? Lan bu emojileri görmüyor. Vallahi emojileri görmüyor ya.
Oy diyorsun.
Oy var, o da var agam, o da var, o da var. O da var, yapalım hemen. Nerede o? Nerede o? Ya kardeşim bize nadirlerle gel ya. Bize nadirlerle gel ya.
Ya setim yetti mi? Oo bu ziyarı. Sever miyiz?
Ya hızlı ya seversin. Ya kardeşim bana <laughs> al işte, al işte. Arkadaşlar ben noktayı koyuyorum, ben daha fazla dayanamayacağım. Vallahi noktayı koyuyorum ben.
Oy büyük. O neymiş öyle?
My turn.
Şöyle hop.
Full mul.
Here.
Şöyle ondan sonra bir de üç yüz destansı taktık mı üzerine?
O kaç level lan? Saygılar. Gamze saygılar. Estağfurullah olmayasın bizi. Tövbe estağfurullah o neydi lan? <laughs>
Çerçeve.
Üç yüz oy. <laughs> üç yüz üç lan ama.
Allah gördü gördü gördü.
O ne lan? S- saygılar abla. Saygılar. Şöyle bir eğilelim abla. Yanlış oldu sana kusura bakma.
Adam hayatının şokunu yaşadı ya. Alo. Dur bir dakika sesimi açayım. Alo selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Ben bu arada kız değildim kanka ya.
Reis reis o nasıl bir hesap ya? Dedik herhalde biri vurdu herhalde. Dedik herhalde Dubai'li karaya denk geldik.
<laughs> Ama güzel oldu ya. Vallahi tepkin çok iyiydi ya. Harbi diyorum.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi kral ben de vallahi öyle bir troll yapayım dedim ya.
Hesapta tepki verilmeyecek gibi değil ki.
Videodaydım bu arada. Sıkıntı olmaz değil mi paylaşsam?
Yok yok reis ya keyfin nasıl istiyorsa. Adın ne bu arada, takip edelim reis.
Eyvallah.
Azı trollenmişiz, iki videoya çıkmışız.
Benim adım. Valla ben YouTube'dayım şu an. <clears throat> YouTube videosundayım. Adım jezzy. Ben normalde böyle videolar çekmiyorum.
YouTube'da mı? Olur.
Benimki daha doğrusu geç böyle pusu. Belki bilmiyorum, TikTok'ta görmüşsünüzdür. Yayıncılara pusu falan atıyorum. Kırmızı kafalık böyle var. Victor.
He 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 okey okey. Abi Vöh diyorum ben de neyden acaba? Tamam Vöh'ü hatırlıyorum tamam gördüm birkaç kere.
Ve hatırlıyor musun? Ha? Aa lan doğru, biz böhü kaldırmadık. Arkadaşlar biz bu arada böhü kaldırmayı unuttuk ya. Adam.
Ben de diyorum bir yerden tanıdık geliyor ama hiç de ayıkmadım da. Gamze deyince.
Aa! Ben klanı unuttum ya. Neyse Allah'tan ayıkmadınız da orada. Bozuntuya gitmedik ya. Çok iyi oldu.
Vallahi be. Yo, pek zaten bilmiyorduk da. İyi iyi güzel ya. <laughs> Vöh deyince ben de baktım.
İyi. Ya
Bir de kız.
ha bilerek kız profiliyle geldim ya, ayıkmasınlar diye.
Kız da kız olunca bir tık.
Şimdi derler, düşünürler, ne düşünürler biliyor musun?
Ha, aynen aynen.
Ya oğlum kız yani hesabı ne kadar iyi olabilir ki diye düşünürler. Ben de öyle yaptım.
Ha, bir de arkaya tekno falan koymuşum fil işi falan.
Aynen kardeşim. Aynen öyle kardeşim. Bu arada e, kanka dediğim gibi sıkıntı olmaz değil mi videoda?
Güzel.
Video alsam koysam.
Yok yok hiçbir sorun yok ya abi istediğin gibi şey.
Eyvallah. Peki şu an video izleyenlere bir şey demek istiyor musun güzel kardeşim?
<laughs> Ya reis vallahi biraz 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 şok olduk ya, mükemmeldi bu arada ya tık diye.
Hani ne biliyor musun bizde bol.
Direkt like beğeni yorum abi.
Ah aynen ağzından bal akıyor.
De- devam devam. Bir, bir, bir abonelik de alırsak mükemmeldir abi ya.
Aynen aynen arkadaşlar, videoya bir like, bana bir abone, bir de bildirimler açarsa harbiden çok güzel olur. O zaman ben videoyu size kapatayım ya. Ben niye uğraşıyorum ki burada? Bir direkt videoyu size kapatayım ben.
Vallahi ya diye bir kapanışımız olmasın mı?
Ha, aynen. Hazır bu lobideyken bu lobideyken de kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi ee, güzel bir video oldu. Sponsorumuz Foxep'in bu arada çekişlerimiz olacak. E, kayıt olmayı unutmayın. Kayıtlarınızı yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.